Ee, neyi, Vilma neyi merak ederdin aslında şey e, Megan'la ilgili neler vardı kafanda?
Mm. About the archaeological interest, um, is it because you're creating stories about the things you get from the ground, or?
Arkeolojiye ne, niye meraklısın? Çünkü e, duyduğun, gördüğün şeyler hakkında hikayeler mi e, düşünmeyi seviyorsun?
I think that it's mostly because I, I am sort of a conspiracy theorist, and I like the idea that there's so much mystery wrapped up in, in what's still buried beneath the ground, and sort of discovering how these how things like the pyramids and, and the seven wonders of the world came to be.
Ben herhalde komplo teorilerini çok sevdiğim için bu e, yerin altından çıkan arkeolojik şeyler, işte dünyanın yedi harikası nasıl oluştu, piramitler nasıl oluştu gibi, oluştu gibi şeyleri düşünmeyi seviyorum. Herhalde o yüzden bu merakım.
Evet ama anladığım kadarıyla e, bütün dünya tarihine de e, meraklı kendisi.
Yes, you are correct.
Evet, haklısınız.
Evet. Peki arkadaşlar şimdi e, Megan Fox'la ilgili de bunları biliyor musunuzlarımız var bizim. Gelen konuklara yaptığımız gibi. Bunlar doğru mu değil mi bilmiyoruz ama e, Amerika'daki talk show'larda, katıldığı talk show'lardaki e, röportajlarından aldık bunları.
Okay. Mm-hmm.
Çatal bıçak kullanmam e, restoranlarda diyor. Çünkü hijyen açısından e, gerçekten de benim için önemli diyor. Bu nedir? Bir açıklayabilir mi?
That was a phase that I went through. I'm not I'm not um, as bad anymore, but there was a moment where, where I was such a germaphobe that I didn't want to use silverware because I was afraid they weren't washing it and then I was going to get diseases.
Bu bir dönemdi, geldi geçti. Artık o kadar titiz değilim ama hakikaten öyle bir dönem geçirdim ki merak ediyordum acaba bunlar gerçekten yıkanıyor mudur diye. Onun için de kullanmadım bir müddet. Ama artık değil.
D- değil. Peki devam ediyorum. E, tam aksine başka bir bilgi daha var. Yine kendi söylediklerinden. E, çok dağınığım diyor. Yani aslında çıkarttığım her şeyi ortalıkta bırakırım diyor. Böyle bir dağınık tarafım vardır diyor.
Yes, I'm very, very messy, and my it drives my husband crazy, and he, he walks behind me constantly cleaning up after me.
Ben Burcu'nu merak ettim.
Doğru, doğru gerçekten. Ben kocamı deli ediyorum. Sürekli arkamdan dolaşıp topluyor beni.
Oh.
Aa, güzelmiş, evet.
Oh, I'm a Taurus. Is that what you're asking?
Boğa burcuyum.
Aa.
Yeah, yeah.
Boğa burcuyum.
Why? What are you? What are you?
Siz nesiniz?
E, ben balık.
Pisces.
Ben de balık. Ben de balık. Ben de balık. Ben de balık.
But are you a Pisces also? Taurus and Pisces are soulmates.
Boğalar ve balıklar biliyorsunuz ruh ikizidirler.
Evet, evet.
Biliyordum bunu.
Evet.
Wow.
<laughs>
Biliyorum yani ben de biliyorum onun öyle.
Ben söylemiştim mektuplaşıyoruz diye.
Arkadaşım sen biraz çıkar mısın? Biraz, biraz bir, <laughs> bir dolanıp gelsen diye. Evet peki devam ediyoruz. Ee, bu doğru mu bunu merak ediyorum. Asosyalim demiş. Konuşmadan altı ay boyunca hiç kimseyle konuşmadan tek başıma yaşayabilirim demiş.
I, I mean, I was sort of, I was, I didn't mean that literally, but I am sort of asocial, and, and I do like to be home alone a lot. I'm definitely not a partier. I'm a sort of um, agoraphobe.
Yani tabii ki o kadar e, abarttım onu söylediğim zaman ama hani o kadar da çok çıkan, böyle çok dışa dönük, sürekli partilerde gezen, çok sürekli
Evet.
Yani çok konuşmasına da gerek yok yani, böyle izle yani onu.
sosyalleşen bir insan değilim.
<laughs>
Evet ama bizim bizim kafamız yani dünya milletlerinin kafasında burası dahil herhalde. Biz Hollywood starı deyince yani günlük hayatlarını hep böyle, doğru mu Murat? Böyle bir devamlı eğlenen, devamlı dışarı çıkan, herhalde Amerikan filmlerinden aklımızda kalan şey Hollywood starlarının öyle bir yaşantısı.
Aynen.
No, I think, I think you're right for the most part, especially um, uh, stars my age do tend to spend a lot of time out being social or at clubs or, or, or whatnot. But I'm sort of, I'm just an old lady in a young girl's body.
Aslında haklısınız tabii ki, özellikle benim yaşımdaki Hollywood starları sürekli çıkarlar, gezerler, partilere giderler, oraya buraya giderler. Ama galiba ben ruhumda bir yaşlı bir hanımım.
Öyle mi diyor? Yaş kaç? Bir öğrenebilir miyiz kendisi?
I'm twenty-five.
yirmi beş.
yirmi beş yaşında. Evet. Çok daha genç göstermiyor mu arkadaşlar?
Is that old here? Why did
Burada, burada yaşlı mı sayılıyor yirmi beş? Niye herkes güldü?
yirmi beş.
No, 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 no. They thought you were younger.
Oh, really?
Yeah.
Really? Did you really think I was younger than twenty-five?
Yes, of course.
Gerçekten yirmi beşten genç mi gösteriyorum?
Okay.
Evet, hayır, şöyle bir durum var. yirmi beşe gelen tepki aslında şu. E, yirmi beş yaşındaki bir kadının e, bu kadar büyük bir başarıya ulaşmış olması bu yaşta. Herhalde biraz şey ondan geldi. Wow diye.
Yeah. I will.
Oh, maybe. I hope that's why.
Umarım o yüzdendir, evet.
Evet. Yok, gerçekten doğru.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.